Sadık bir arkadaş. Sevdiklerimiz ve güvendiklerimiz bile gerçek ve sadık dostlar olmayı başaramadıklarında bizi asla terk etmeyecek olan Rab İsa Mesih'e odaklanmalıyız. Elçi Pavlus kesinlikle bu ilkeyi inanılmaz bir şekilde uyguladı. Özellikle de Roma hapishanesinde karşılaştığı durum göz önüne alındığında. O zindanda pagan mahkemelerinin huzuruna çıktığında. Bu ilkeyi tekrar okuyalım ve bu ilkeyi okuduğumda Pavlus'u düşünelim. Sevdiklerimiz ve güvendiklerimiz bile gerçek ve sadık dostlar olmayı başaramadıklarında bizi asla terk etmeyecek olan Rab İsa Mesih'e odaklanmalıyız. Şimdi bu ilkeyi göz önünde bulundurarak Pavlus'un Timoteos'a yazdığı bu mektubu bitirirken söylediklerini okuyalım. dört on altı ayetinde İlk savunmamda benden yana çıkan olmadı. Hepsi beni terk etti. Bunun hesabı onlardan sorulmasın. Ne inanılmaz bir tutum. Şimdi Elçi Pavlus'un bu sözleri üzerinde düşündüğümde biraz kafam karıştı. Çünkü görüyorsunuz yaklaşık on yıl önce belki de açıklamanın bir parçası olarak Romalı Hristiyanlara, o şehirde yaşayan insanlara bir mektup yazmıştı. Ve on altıncı bölümde birçok insanı övdü. Bahsettiği yirmi sekiz kişiden aslında yirmi altısının isminden bahsetti. Ve neredeyse her durumda onları sadakatlerinden dolayı övüyor. Onları övüyor ve kendisine verdikleri hizmetten dolayı teşekkür ediyor. Bu listede aslında verdiklerini söylediği Akila ve Priscilla da vardı. Hizmetleri ve Elçi Pavlus'a olan bağlılıkları yüzünden neredeyse hayatlarını kaybediyorlardı. Ve bunu düşünürken şunu düşünüyorum. Ne oldu? O insanlar nerede? Cevabın bir kısmı bunun on yıl sonra olduğudur. Bazı şeyler değişti. Nero iktidarda. Hristiyanlar korkuyor. Bu insanların çoğu belki de orayı terk etti. Aslında bir kaynakta Priscilla ve Akila'nın zulüm yüzünden kelimenin tam anlamıyla bir kez daha Roma'yı terk ettiğini okudum. Yahudi oldukları için zulüm gördüler. Daha sonra Hristiyan oldular ve Hristiyan oldukları için zulme uğradılar. Ve Nero Hristiyanların dostu değildi. Ve inanlılara olan öfkesi ve düşmanlığı giderek artıyordu. Ve belki de bu insanlar sadece korkuyorlardı. Ve belki de Elçi Pavlus'un başına gelenleri ciddiye almadılar. Onlara hak veriyorum. Kendimi onların yerine koymaya çalışıyorum. Belki de gerçekten anlamadılar ya da kavrayamadılar. Belki Pavlus sadece yanında olması gereken iki veya üç kişiden bahsediyordur. Her şeyi kim biliyordu emin değilim. Ama bildiğim bir şey var. Diyor ki hepsi beni terk etti. Onun nasıl hissettiğini bir düşünün. Ama şöyle devam ediyor ve bu oldukça şaşırtıcı. Ama Tanrı benimle birlikte durdu ve beni güçlendirdi. Böylece sözü tam olarak vaaz edebilirim ve tüm Yahudi olmayanlar onu duyabilir. Böylece aslanın ağzından kurtuldum. Basitçe söylemek istediği şu: bu bana burada Roma'daki pagan sarayının önünde İsa Mesih'in sevindirici haberini paylaşma fırsatı verdi.
Ve ben onlar gibi Yahudi olmayan insanlara hizmet etmek üzere özel bir şekilde çağrıldım. Ve eminim hikayesini paylaşmıştır. Tıpkı Yeruşalim'de Yahudilerin huzuruna çıktığında yaptığı gibi. Bu da büyük bir düşmanlığa yol açtı. Ancak Kayzerya'da hapsedildiğinde Festus'un ve Romalı valiler olan Felix'in huzuruna çıktı ve onların önünde ifadesini paylaştı. Kral Agrippa'nın huzuruna çıktı ve tanıklığını paylaştı. Ve şimdi bir kez daha Nero'nun orada olmadığından eminim. Tanıklığını bu Roma mahkemesindeki bu insanların önünde paylaştı. Yargıç kim olursa olsun. Ve şöyle dedi, Tanrı benimle birlikteydi ve o anda hayatta kaldım. Aslanın ağzından kurtarıldım demesi muhtemelen mecazidir. Çünkü spor olsun diye hayvanlara yem olan Hristiyanlar vardı. Böyle bir duruma düşeceği gerçeğinden bahsettiğini sanmıyorum. Bunun giyotin olduğunu biliyordu. Hayatını kaybedebileceğini biliyordu. Ve o ilk saldırıda şöyle dedi. Kimse yanımda olmasa da Tanrı benimle birlikteydi. İsa yanımdaydı. Ve sonra öleceğini bilerek şu sözleri söylemeye devam ediyor. Rab beni her kötülükten kurtarıp beni hapishaneden kurtaracağını mı kastediyor? Şöyle devam ediyor. Rab beni her kötülükten kurtarıp güvenlik içinde göksel egemenliğine ulaştıracak. Bu sefer eve gidiyorum. İsa Mesih'le birlikte olacağım. Ve sonra şöyle diyor. Sonsuzlara dek ona yücelik olsun. Amin. Daha önce söylediğim bir neden belki de hepsi derken iki, üç veya dört kişiden bahsediyor olabilir. Çünkü buna üç veya dört kişi de dahildi. Bize kendisine ihanet eden bir kişinin örneğini veriyor. Timoteos'a yazdığı özel bir örnek. Yanıma tez gelmeye gayret et. Şimdi onun Efes'te Timoteos'a yazdığını hatırlayın. Yanıma tez gelmeye gayret et. Çünkü Dimas bu dünyayı sevdiği için beni terk edip Selanik'e gitti. Kreskes Galatya'ya, Titus Dalmaçya'ya gitti. Demas'ın şimdiki dünyayı sevdiği için onu terk etmesi ne anlama geliyor? En basit açıklaması ölmek istememesiydi. Hayatını kaybetmek istemiyordu. Ve bu anlamda onu kınamak, eleştirmek zordur. Çünkü bu Roma'daki diğer inananların başına da gelmiş olabilir. Korkmuşlardı. Roma'yı terk ettiler. Hayatlarının riske girmesinden korkuyorlardı. Ve doğal, insani bir davranıştı bu. Ama gerçek şu ki Elçi Pavlus'u terk etti. Bu yüzden Timoteos'un gelmesini istiyor. Bu arada bildiğimiz kadarıyla Timoteos hiçbir zaman Elçi Pavlus'a ihanet etmedi. O Rab İsa'nın çok sadık bir hizmetkarıydı. Dimas'la ilgili ilginç şeylerden biri de Pavlus'un ilk kez hapishanedeyken Koloselilere yazdığı mektuptu.
Hapishane mektuplarından biri. Sadece şöyle söyledi. Sevgili hekim Luka ile Dimas da size selam ederler. O sırada Luka, Pavlus'la birlikte kendi kiralık evindeydi. Serbest bırakılmadan önce iki yıl boyunca ve Dimas orada sadakatle ona hizmet ediyordu. Ama anlaşılan o ki baskı devam ettiğinde Dimas ölmek istemediği için kaçtı. Çünkü Hristiyanların Roma'da kalmaları halinde başlarına ne geleceğini biliyordu. Ancak Luka orada kaldı ya da geldi. Pavlus terk edildikten sonra Luka gelir. Ve bu arada Luka, Elçi Pavlus'a neredeyse çoğu müjdecilik yolculukları boyunca sadık kaldı. Özellikle de ikinci müjdecilik yolculuğunda. Luka sık sık onun yanında oldu. Luka Roma'ya ilk kez hapishaneye girdiğinde yanındaydı. Ve bu sadece bir tahmin. Ancak Roma hükümeti belli bir nezakete sahipti. Şu anlamda belki de Luka bir hekim olduğundan onun zindanda Pavlus'a hizmet etmesine izin verdiler. Bu bir olasılık. Ama gerçek şu ki Pavlus bir sonraki satırda şunu yazarken şöyle dedi. Sadece Luka benimle. Çok ama çok sadık bir arkadaş. Soru. Güvendiğimiz biri gizlice size ihanet ettiğinde nasıl hissettiğinizi hatırlıyor musunuz? Nasıl karşılık verdiniz? En azından karşılaştırmalı olarak konuşursak hiçbirimizin Pavlus'un deneyimine dayanarak bu soruyu yanıtlayabileceğini sanmıyorum. Ama sanırım çoğumuzun bir tür ihanete uğradığını varsayabiliriz. Ve bu acı verici. Güvendiğiniz kişilerin ihaneti acı vericidir. Kendi deneyimimi düşündüğümde çok acı veren iki deneyimi hatırlıyorum. İlki belli bir rolde yerime geçeceğine güvendiğim bir kişiyle ilgiliydi ve bana ihanet etti. İşi daha da zorlaştıran şey beyinleri yıkanmış, bir komplo kurmuş bir grup kişiye sahip olmasıydı. Ve uzun bir süre boyunca gerçekten ne olduğunu anlayamadım. Ta ki sonunda bu kişi ahlaksız davranışlarından dolayı tutuklanana kadar. Ve sonra işler netleşti. Ama o dönemde karşımda üstü kapalı olarak güvendiğim bir kişi vardı ve bana karşı çıktı. Başkalarının bana düşman olmasına neden oldu. Beni seven ve bana güvenen insanlar bile kararsızlık içindeydi. Çünkü birisi doğru olmayan bir bilgiyi sanki doğruymuş gibi yaymaya başladığında yakınınızdakiler bile anlayıp anlamadıklarını sorgulayacaklardır. Aslında bir kişi bana güvendiğini ve daha sonra onun kesinlikle hatalı olduğunu itiraf ettiğini söyledi. Ama özellikle o sırada şöyle dedi. Seni tanıyıp tanımadığımı bile bilmiyorum. Ve bu, bu tür yanlış iletişim altında olan insanların başına gelebilir. İkinci deneyim daha da zor bir deneyimdi. Bu güvendiğim başka bir kişiyle ilgiliydi. Ona her konuda güvenirdim. Ona kredi kartımı verirdim. Gerekirse banka hesabıma girmesine izin verirdim. Ailem, arkadaşlarım ve her şeyim konusunda ona güvenirdim.
Ona bu kadar güvenmiştim ve sanırım bir zamanlar beni çok sevdi. Ama sonra ahlaksızlığa kapıldı ve ahlaksızlık insanlara sadakatle ilişkili olarak korkunç şeyler yapar. Ve bu durumda düpedüz manipülasyona yol açtı. Doğrudan kontrol, arkamdan düpedüz eleştiri yaparak kendi günahını örtmeye çalışıyordu. Özellikle günah olduğunu düşündüğüm şeye yaklaşmaya başladığımda bu acı verici, acı verici bir deneyimdi benim için. Artık gerçek ortaya çıktı. Bu durumla başa çıkabildik. Ama yine de acı vericiydi. Ama bunun sayesinde acının derinliklerinde tüm bunları çözmeye çalışırken bir şeyler öğrenmiş oldum. Seni asla yarı yolda bırakmayacak, kesinlikle güvenebileceğin tek bir kişi var. Bu da İsa Mesih ve Pavlus da oradaydı. Bu arada etrafımda her iki durumda da sadık ve destekleyici başka insanlar da vardı. Beni sevdiler ve benim için dua ettiler. Ve bu görünüşe göre Pavlus'un bu berbat durumda sahip olmadığı bir şeydi. Öyleyse Yeni Ahit'te bahsettiğimiz Elçi Pavlus'un ve diğerlerinin hayatından gelen bu ilkeyi hatırlayalım. Yuhanna gibi adamlar, Petrus gibi adamlar. İsa'nın davası uğruna tam anlamıyla idam edilen Yakup gibi insanlar. Sevdiklerimiz ve güvendiklerimiz bile gerçek ve vefalı dostlar olmayı başaramadıklarında bizi asla bırakmayacak olan Rab İsa Mesih'e odaklanmalıyız.